Selamlar, iki bin yirmi beşe geldik. Vergiler artıyor, piyasa karmaşıklaşıyor ama bir yandan dijital iş modelleri büyümeye devam ediyor. Özellikle A I startuplarla. Eğer Estonya'da şirket kurmayı planlıyorsan ve iki bin yirmi beşte hala bu mantıklı mı sorusunu soruyorsan önümüzdeki on beş dakikada bunları açıklamaya, kendi yorumumu paylaşmaya çalışacağım. Ben Avukat Berk Tüzel, son yedi yıldır birçok girişimci ve yatırımcıyla çalışma fırsatı buldum. Bu girişimci ve yatırımcının yurt dışı planlamalarını yaptım. Aynı zamanda Corpenza'nın kurucu ortağıyım. Bugün sizlerle Corpenza'nın kurucu ortağı olarak Estonya'da şirket kurmak mantıklı mı? Bunu irdeliyor olacağım. Öncelikle şu sorunun altını çizelim. Estonya'da hala dağıtılan kardan mı sadece vergi alınıyor? Evet, Estonya'da kar payı dağıtmazsanız vergi hala yüzde sıfır. Bu hala Avrupa'daki pek çok ülkeye göre nadir bir sistem ve bana kalırsa yeni kurulan girişimler için aslında bir altın tepside bir fırsat sunuyor Estonya. Ama iki bin yirmi beş yılı itibariyle bazı şeyler değişti. Kurumlar vergisinin oranı arttı. Eskiden yüzde yirmi olan kurumlar vergisi, Corporate Income Tax, şu an için Estonya'da yüzde yirmi iki. Ben bunun şahsen Estonya tarafında şirket kuruluşlarını çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Örnek vermek gerekirse birazdan e-Residence programından bahsedeceğiz. Bunun dışında iki bin yirmi beşte ne değişti? Önceden uygulanan düzenli dağıtılan karlar için yüzde on dörtlük bir teşvik vardı. Yani siz iki bin on dört yılında bir firma kurduysanız ve bugüne kadar düzenli kar payı dağıttıysanız devlet sizden yüzde on dört alıyordu. Ancak bu da kalktı ve şu an Estonya'da bütün şirketler için kurumlar gelir vergisi yüzde yirmi iki. Peki bu bir dezavantaj mı? Cevap aslında değil. Çünkü hala karı içeride tuttuğunuzda Estonya sizden bu parayla ilgili bir vergi talep etmiyor. Ayrıca şirket yönetimi hala tamamen uzaktan yapılıyor. Şirketi kurmak, eğer bir e-Residence kartınız varsa, yani e-Residence'seniz neredeyse bir gün. Belki normal prosedürü bilmiyor olabilirsiniz. Belki daha önce yurt dışında şirket kurmuş olabilirsiniz. Kısaca bahsetmek gerekirse eğer e-Residence'niz yoksa süreç şöyle işliyor. Bir ülkenizde öncelikle notere gidip bir İngilizce vekaletname düzenliyorsunuz yeminli tercüman vasıtasıyla. Bunu apostilleyip o ülkeye gönderiyorsunuz. Hangi ülkede kuracaksanız o ülkede de ilgili avukat veyahut da muhasebeci, mali müşavir kimse şirket kuruluşunuzu yapacak. Bunu o ülkenin diline çeviriyor. Akabinde de ilgili kurumlara verip kurulum işlemi gerçekleştiriyor bu. Ama Estonya'da bir vekaletname vermek, bir Word belgesine bunu yazıp bu e-Residence kartı bilgisayara takıp iki dakikada verilebilecek bir süreç. O yüzden insanlar e-Residence'dan dolayı da Estonya'yı çok tercih ediyorlar. Ancak Estonya'da şöyle bir detay var. Eğer şirketin yönetim kurumu tamamen yurt dışındaysa, yani örnek veriyorum sizin yönetim kurumunuzda bir Eston vatandaşı veya Estonya oturumu olan bir kişi yoksa, sizin şirketiniz için bir contact person atamanız gerekiyor ve bu atamayı yapmak için de günün sonunda bir yerel Firmadan bir contact person adres hizmeti almanız gerekiyor. Aslında yıllardan beri Estonya'da merkezimizin olmasının bir avantajı da Estonya'da tamamen uçtan uca planlama yapabiliyoruz. Eğer daha düşük vergi oranı ve özgürce uluslararası dağılım konuyla ilgileniyorsanız bize corpenza nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi biraz karşılaştırma yapmak istiyorum. Güney Kıbrıs mı, Estonya mı, Litvanya mı, Letonya mı? Ülke ülke biraz değerlendirmek istiyorum. Mesela Güney Kıbrıs'tan konuyu ele alalım. Güney Kıbrıs'ta yüzde on iki buçuk bir vergi oranı var. Bu Estonya'ya göre değerlendirdiğinizde daha düşük bir vergi oranı ama siz Güney Kıbrıs'ta bir şirket açtığınızda orada bir ofis açmak zorundasınız ve bir çalışan ataması yapmak zorundasınız gibi gelen ve gelecek şartlar var. Bunları değerlendirdiğinizde, yani işletim maliyetlerini işin içerisine kattığınızda aslında Estonya daha avantajlı bir noktaya geliyor. Letonya ve Litvanya'da yine kurumlar gelir vergisi Güney Kıbrıs kadar olmasa da bir tık daha düşük. Ama oradaki dijitalleşmede hala sorunlar var. Bu iki ülkede aslında Estonya'yı bu dijitalleşme ve startup konularında kendilerini bir rol model olarak görüyorlar. Neden böyle dedim? Çünkü Letonya bir e-residence benzeri bir e-kimlik çıkardı. Litvanya'da bunu planlıyor. Ama süreç daha tam oturmuş değil. Yani siz Letonya'dan bu kimlik kartını aldığınızda bu Letonya'nın Türkiye'deki konsolosluğundan değil, Letonya'ya gidip bu kartı almak durumundasınız gibi daha tam olarak oturmamış akışları var. O yüzden Estonya'da bu işler iki bin on dörtten beri, aslında e-Residence programı çıktığından beri zamanla rayına girmiş konular olduğu için şu an Estonya'da olabilecek en iyi şekilde işliyor bunlar. Tabii ki sistem değiştirilebilir, geliştirilebilir ama diğer ülkelerde ele aldığımız zaman Estonya dijital ve uzaktan yönetim olarak eşi benzeri olmayan bir ülke. Tabii ki her şey bu kadar kolay mı? Değil. Belirli bir ciroya ulaşınca çeşitli planlamalar yapmak gerekebiliyor. Her şeyin uçtan uca planlanması gerekiyor gibi konular var. Mesela vergi konusunu ele almak gerekirse kırk bin euro ciroyu geçtikten sonra Estonya'da bir V A T numarası almanız zorunlu. Yani K D V numarası almanız zorunlu. Tabii bunun size yüklediği sorumluluklar var. Bunlardan en önemlisi bir, sizin her ay artık V A T, K D V beyannamesi vermeniz gerekiyor. Beyannameyi verirken e, tabii ki de dikkat edilmesi gereken çeşitli konular var. E, bunların e, işin uzmanı, e, muhasebeci veya avukatlar tarafından o ülkede değerlendirmesi gerekiyor. Ancak bunlar e, gözünüzü korkutmasın. E, bir noktada e, bu K D V sistemleri, beyannameler otomatikleştirebilen süreçler. E, bizim de Corpenza'da aslında bir müşteri panelimiz var e, ve bu müşteri paneli vasıtasıyla Sadece sürükle bıraktan ibaret sizin için. Peki Estonya'da sorumluluklarımız neler diye baktığınızda aslında bir şirket kuran mükellefin iki tane sorumluluğu var, ana sorumluluğu. Birincisi, Estonya'da kurduğunuz şirketin contact person'ı ve legal adresinin devam ediyor olması. Bu önemli bir konu. Eğer bunu sağlamazsanız şirketiniz ticaret sicilinden terk edilebilir, yani silinebilir. İkincisi, şirketinizin tabii ki yıllık ve aylık beyannamelerinin veriliyor olması. Bu V A T raporları, işte eğer maaş alıyorsak Estonya'da mükimsek, bizim K M D dediğimiz social tax beyannameleri gibi aslında muhasebesel konular bir muhasebeci tarafından ilerletiliyor olması. Eğer bunlara dikkat etmezsek, ben şirketimi kurdum, bir köşeye çekildim diyorsak çeşitli cezalarla karşılaşmamız mümkün. O yüzden bu konulara dikkate almak ve bu konularla size bilgi sağlayacak yerlerle çalışmak önemli bu konuda Estonya tarafında. Tabii diğer bir konu, herkes bir noktada şirket açmaktan bahsediyor ama kimse şirket kapatmaktan bahsetmiyor. Genelde hep iyi şeyler konuşmaya yönelik insanlar bir şey pazarlarken ama kötü senaryoda ne yapacağız? Hani bu şirket ömür boyu kalacak mı? Nasıl tasfiye edeceğiz? Estonya'da esasında şirketi kurduğunuz gibi kapatmanız da dijital, online sizin için. Nasıl işliyor süreç? Kısaca anlatayım. Öncelikle Estonya'da şirket tasfiye süreci altı ay ile bir yıl arasında sürüyor. Tabii bu şirketin ne kadar fatura kestiği, büyüklüğü, kaç senesinde açıldığı gibi kıstaslara göre değişiyor. Siz yine online vereceğiniz bir vekaletname ile bizi tasfiye memuru olarak atıyorsunuz. Tasfiye memuru olarak atandıktan sonra biz tasfiye başvurusunda bulunuyoruz. Bu tasfiye başvurusunda bulunduğunda bir tahmini bekleme süresi devlet tarafından veriliyor. Bu verilen sürede, tabii bu süre ne işe yarıyor diye sorarsanız, bu sürede işte şirketin alacaklısı varsa onlara bir ilan bir noktada. Süre içerisinde bir itiraz olmazsa bu tasfiyeye, tasfiye tamamlanmış oluyor. Yine altı ay sekiz ay sonra neyse bu süreniz, şirket kapanmış oluyor. Aslında Estonya'da şirketi kapatmak zor bir konu değil. Bu noktada da bir avantaj olarak düşünebilirsiniz. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bankacılık sistemi. Aslında siz bir ülke, herhangi bir ülkede bir şirket kuruluşu gerçekleştirebilirsiniz. Yeter ki o ülkede bunun aleyhine bir e, kanun, yabancılar bu ülkede şirket kuramaz gibi bir tanımlaması olmasın. Yani noter vasıtasıyla günümüzde hemen hemen her ülkede bir şirket kurabilirsiniz bir yabancı olarak. Ama banka hesabı açabilir misiniz? Yani bu çok önemli bir konu. Özellikle Avrupa Birliği'nde bence en önemli konu. Eğer siz Estonya'da şu anda bir yerel bankayla çalışmak istiyorsanız bunu yapamazsınız ilk başta. İlk etapta bunu yapmanız neredeyse imkansız. Ee, Peki ne yapıyoruz Estonya'da şirket kurulduktan sonra? Dijital bankacılık uygulamaları. Herkesin aşina olduğu Wise, Paysera, Vamo gibi çeşitli fintech uygulamaları var. Önce bunlardan şirkete bir I B A N elde ediliyor, sağlanıyor. Bu I B A N'la ticaretinizi biraz ilerlettikten sonra tabii bu fintech firmanın belli bir meblağ limitlemesi oluyor. Örnek veriyorum, senelik yüz bin euro, iki yüz bin euro. Sonra gelmeden Estonya'da yerel bankadan randevu alıp bu banka dökümlerimiz, işlemlerimiz, faturalarımızla başvurduğumuzda evet, o zaman Estonya'nın yerel bankaları olan Swedbank, Elavil, S E B gibi bankalardan bir banka hesabı açmak mümkün. Veyahut da zaten Avrupa'da oturumunuz veya vatandaşlığınız varsa direkt yerel bankaya da gelip başvurabilirsiniz. Keza bir tık daha kolay Avrupa Birliği'nde oturumu ve vatandaşlığı olan kişiler için. Sonuç olarak ilk başta sorduğumuz Estonya'da iki bin yirmi beş yılında şirket kurmak mantıklı mı sorusunun cevabı evet. Ancak hangi alanda çalışıyoruz? Yani iki konuyla öne çıkıyor Estonya. Birincisi e-residency, ikincisi ise dağıtılmayan karlardan vergi alınmaması. Bunlar sizin için uygunsa bu sorunun cevabı sizin için de evet olmalı. Tabii burada bir fizibilite çalışması yapmak her ülke için en önemli konu. Ve burada çeşitli sorular sormak gerekiyor. Örnek vermek gerekirse benim müşterilerim kimler olacak, bu müşterilere ne satacağım, bu müşteriler nerede mükim, benim müşterilerim firma mı olacak, gerçek kişiler mi olacak, benim gel-, gelir vergisi mükellefliğim neresi, bu iki ülke arasında çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşması var mı gibi aslında çeşitli soruları alt alta yazıp ve bunların çoğunluğuna o ülkede evet benim için avantajlı cevabı alabiliyorsak o ülke sizin için doğru ülkedir. Bu soruların cevabını birlikte de verebiliriz. Bize corpenza nokta com'dan hem global vergi planlaması hem de uluslararası serbest dolaşım konularıyla ilgili her zaman ulaşabilirsiniz. Hem birlikte bir yol haritası planlar hem de tanışmış oluruz. Bu videoluk bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.